Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Aşk, sevgi ve alışkanlık. Çoğu zaman birbirine karışır. Çünkü hepsi aynı ilişkide yaşanabilir. İnsan özellikle uzun ilişkilerde hissettiği duyguyu, o hissettiği içinden gelen o duyguyu değil, alıştığı düzeni sevgi sanabilir. Bu yüzden birçok kişi ilişkide ne yaşadığını tam olarak adlandıramaz. Aşk canlı bir duygudur. İçinde merak vardır. Karşısındakine dokunma ve yakın olma isteği vardır. Kişi aşıkken kendini daha cesur, daha açık hisseder. Aşk her zaman huzurlu değildir ama insana enerji verir. Bir danışanım bunu onunlayken içimde bir pencere açılıyor gibi hissediyorum diye anlatmıştı. Bu cümle aşka çok iyi bir örnektir. Çünkü genişleme hissi vardır. Sevgi daha sakindir, daha az dalgalıdır ama daha derindir. Sevgi karşısındakini değiştirmeye çalışmadan kabul edebilme gücüdür. Sevgi, sevgi varsa kişi partnerinin gelişmesini tehdit olarak algılamaz. Birlikte konuşmadan durabilmek, sessizliği paylaşabilmek mümkündür. Sevgi güven verir ve zamanla olgunlaşır. Alışkanlıkta ise canlılık giderek azalır. Kişi ilişkide kalır ama kalma sebebi karşısındaki kişi değil, hayat düzenidir. Yalnız kalmamak için, hayatın bozulmaması için, alışılmış rollerin devam etmesi için bu çok önemlidir. Bir danışanım şöyle söylemişti: onsuz tatil yapmak isterim ama tamamen gitmesini de istemem. İşte bu bir alışkanlık. Bu cümle sevgiden çok alışkanlığı işaret eder. Çünkü burada özlem değil, boşluk korkusu bulunmaktadır. Ayırt etmek için kendinize şu soruyu sormak çok kıymetlidir. Bu insan hayatımdan çıksa onu mu özlerim? Yoksa hayatımda oluşacak boşluğu mu özlerim? Eğer özlenen şey sesi, bakışı, varlığıysa bu sevgi ya da aşktır.